Kopması lazımdı böyle bir başarıda. Bunların nedeni ne? Bakın kaç defa ben Doğu Perinçek dediğim zaman kıyamet kopuyor bak. Halkla beraber olmanız gerekir ama değilsiniz diyorum. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tabii bunları birlikte bizi aydınlatacaksınız, birlikte çözeceğiz. Söylediklerinizde çok önemli gerçekler var, doğru. Ama bizim parti tarihsel süreçte tarihin pususunda olan bir parti. Yani şöyle diyelim, kendisini belli bir krizde çözüme adamış olan parti. Tarihten örneklerle anlatmaya çalışayım. Şimdi bakın, Osmanlı Devleti dağılıyor değil mi? 1800'lerin sonlarından itibaren bir kriz var, dağılıyor, parçalanıyor, kaybediyor vesaire. Şimdi o süreçte bir genç subay var. Daha 1905 yılında diyelim, Aralık ayında Şam'da arkadaşlarına şunu söylüyor. 24 yaşında bir genç subay. Diyor ki bu Osmanlı Devleti diyor dağılacak diyor. Artık çağımızda böyle bir imparatorluğun yaşama şansı yok. Milli devletler kuruluyor ve bu Osmanlı Devleti'nin içinden de Türklerin çoğunluk olduğu topraklarda bir cumhuriyet ve bir milli devlet çıkacak. Tabii o zaman bu fikir çok uç bir fikir. Hatta bunu 1905'te söyledikten sonra 1907'de gizlice Selanik'e geçiyor şeyden, Hayfa'dan, Suriye'den, Lübnan'dan ve orada da Selanik'teki kahvelerde bunu Ali Fuat Cebesoy bilinmeyen hatıralarda ve sınıf arkadaşım Atatürk'te çok güzel anlatır. Orada da aynı şeyi anlatıyor. Bu Osmanlı Devleti dağılacak. Ve hatta işi daha somutluyor. Diyor ki bizim diyor Arnavutluğu, efendim işte Bulgaristan'ın bir kısmını falan, bugünkü Türkiye'nin Trakya sınırı, buna biraz Batı Trakya'yı ekleyin, onun ötesini vermemiz lazım diyor. İki, Araplara kendi kaderlerini tayin hakkını tanımamız lazım diyor. Verelim, onlar kendi devletlerini kursunlar diyor. Zaten diyor biz bu toprakları elimizde tutamayacağız diyor. Hiç olmazsa buralarda çok büyük bir güç kaybına uğramayalım ve Türklerin çoğunluk olduğu topraklara çekilelim ve burada bir devrimci cumhuriyet kuralım. Hatta bunu aman başka yerlerde söyleme ve seni hain ilan ederler falan şeklinde uyarılarla da karşılaşıyor. Ama tarih ne oluyor? Mustafa Kemal kenara itiliyor.
O zaman da bakın biz Mustafa Kemal çok büyük büyük bir devrimci, değil mi? Ama Mustafa Kemal'in 1920 öncesi hayatına bakın. Efendim 1912'de 11'de Bulgaristan'da, Şam'da ateşe, ama sınıf arkadaşı kendisiyle aynı yaşta olan Enver Paşa Erkan-ı Harbiye'yi Umumiye Reis. Geliyor, bir kolorduya komutan yapıyorlar Trakya'da, Hayrabolu'da. Kolordu yok, asker yok. Çanakkale'ye gönderiyorlar ihtiyat kuvvetleri komutanı. Yani hep kenarlarda duran, kenarlara itilen bir adam. Ama orada farklı tarafı şu. Tarih nereden nereye gidiyor biliyor ve önündeki tarihsel görevi biliyor. 1918-19 işte Türkiye oraya geliyor. Ve orada birdenbire tarih sahnesine Mustafa Kemal çıkıyor. Şimdi bir böyle politika yapılır. Yani tarihsel süreci okuyarak orada önünde belli misyonları tarif edip ona kendine adayarak. Bu devrimci politika. Aynı şey Hazreti Muhammed için geçerli. Değil mi? Hazreti Muhammed Mekke'den kovuluyor. Etrafında kimse yok. Medine'ye gidiyor. Ondan sonra Mekke'de tutunamıyor. Herkes ooo diyor ona. Demin söylediniz ya. O diyor. Ama o aldırmıyor. Çünkü Arap Yarımadası'nın önünde bir bedevilikten medeniliğe geçiş devriminin olduğunu görüyor. Ve onun kurallarını, sistemini Arapların önüne koyuyor. Yani böyle bedevilikle kervanların vurulması, kırılması, aşiretlerin birbirleriyle savaşmasıyla falan olmaz. Bir devlet kuracağız, bir sistem kuracağız, huzuru, barışı getireceğiz, hırsızlığı yasaklayacağız, yağmayı yasaklayacağız ve medeni bir toplum olacak. Değil mi? Ama ne oluyor? O misyon geliyor. Şimdi Hazreti Muhammed Mekke'de belediye seçimine girseydi acaba hangi mahallesinde kaç oy alacaktı? Hani tarihe böyle baktığın zaman yanlış. İşçi Partisi'nin çok büyük başarıları var. Bakın İşçi Partisi'ni çıkarın, Türkiye'nin hiçbir umudu yok. Bunun üzerinde düşünün. Bravo. Bugün İşçi Partisi'ni çıkarın, Türkiye'nin hiçbir umudu yoktur. Bir de İşçi Partisi'nin başarıları belediye başkanlığı tabii kazanmalıydı. Ve orada da bazı başarılarımız var. Yani diyelim ki o sizin hayal kırıklığınız biz yaşatmamamız lazım ama ben onu yanlış buluyorum. Yani ben hayal kırıklığı yaşamadım. Hayal kırıklığı yaşasaydım zaten bu buraya kadar gelmezdi. Şimdi şu var. Önümüzde Önümüzdeki görevleri doğru saptayalım. İşçi Partisi'nden başka demin size sunduğum Atatürk devrimini tamamlamak, Türkiye'nin önündeki krizden bir üretim ekonomisiyle Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tekrar sağlayarak bir halk meclisleri ve hükümeti sistemi kurarak çıkmak diye bir program var mı? Başka partide yok. Ama bu program göreceksiniz gerçekleşecek. Ve onun Türkiye eşiğine gelmiştir. Başarılarımızı da görmemiz lazım. Demin biz size bir şey söyledim. Evet, biz bir belediye başkanlığı kazanamadık ama Silivri duvarlarını yıktık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni oradan kurtarıyoruz. Değil mi? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı bir tertip oldu. İşçi Partisi'ne karşı bir tertip oldu. Şunun üzerinde de düşünmenizi rica ediyorum. Niye Amerika sizin gibi bu sürece bakmıyor? Eğer İşçi Partisi önemsiz, halkla bağ kuramayan, etkili olmayan bir güçse niçin Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı bir kumpas, bir tertip planlarken bir Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef alıyor, iki İşçi Partisi'ni hedef alıyor? Ha, demek ki Amerika sizin gibi görmüyor bu olayı. Yani Cumhuriyeti yıkmak için, Türkiye'yi bölmek için iki tane hedef koyuyor. Biri Türk Silahlı Kuvvetleri'ni etkisiz hale getirmek, iki İşçi Partisi'ni etkisiz hale getirmek. Demek ki İşçi Partisi Amerika'dan baktığınız zaman önemli bir kuvvet. O hayal kırıklığına uğramanız için sebep yok. Amerika'dan bakın. Amerika'dan ve sistemin sahiplerinden bakın. Niçin Fethullah Gülen örgütü İşçi Partisi'ne karşı bu tertipleri örüyor? Niçin içeri atıyor? Niçin başka partiyi içeri atmıyor? Belediye başkanlığı kazanan partiler var değil mi? Kılıçdaroğlu'nun partisi, Devlet Bahçeli'nin partisi. Niye onlara dokunmuyor? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dokunuyor da niye o partilere, koca koca genelkurmay başkanları hapislere atılıyor da niye kimse onlara muhalefet partisi muamelesi yapmıyor? Veya kendisine sol diyen, komünist diyen bilmem ne falan partiler var. Niye onlar adam yerine konmuyor? Bir de böyle bakmanızı rica ediyorum. İşçi Partisi, efendim, halk değişecek. Bakın halk kriz dönemlerinde, şimdi halk her zaman istikrardan yanadır. Krize kadar. Sarsıntı dönemlerinde halk büyük çözümlerin arkasına geçer. Yani dünya tarihine baktığımız zaman mesela bizim İstiklal Savaşı gibi, efendim diğer büyük devrimlerde olduğu gibi bir sarsıntı, bir kriz olduğu zaman orada köklü çözümlerin arkasına geçer. Bu istikrar dönemlerinde ise istikrarın korunmasından yana olan eğilim güçlüdür. Siz isterseniz bir istikrar partisi olabilirsiniz.
Ama o zaman Türkiye'nin umudunu kim örgütleyecek? Türkiye'nin geleceğini kim kuracak ve onu hazırlayacak? O bakımdan İşçi Partisi'nin 50-60 yıldır Türkiye'de yaptığı bir iş var. Bir örgütü tevkifatlar, saldırılar, şunlar bunlardan geçerek ayakta tutuyor ve büyüterek geliyor ve Türkiye'nin politikasında etkili oluyor. Uluslararası çapta başarılar kazanıyor. Onun için size şunu söyleyeyim. Hayal kırıklıklarınız geleceğe baktığınız zaman gerçekçi değil. Sizlerle çok büyük başarıları kutlayacağız. Onu söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Sayın Doğu Perinçek, bölgesel özerklik girişimini Türkiye'de hangi siyasal ve toplumsal güçler destekleyecek, hangi güçler karşı çıkacak, kararsız kalacak ve ara güç konumunda bulunacak güçler var mı?
Şimdi bölgesel özerkliği görüyoruz. Bu Amerika merkezli bir plan. Ve PKK bunun vurucu gücü olarak kullanılıyor. Ve bölgesel özerkliğin bir bakıma altyapısı oluşturuldu. Yani işte gazetelerde de okuyoruz. Güneydoğu bölgemizin bazı kentlerinde, bölgelerinde PKK'nın silahlı güçlerine de dayanarak kurduğu bazı yönetimler var. Bunun şimdi resmileştirilmesi, hukukileştirilmesi aşamasına gelindi. Son zamanlarda o BDP, PKK açıkça söylüyorlar. Diyorlar ki ikiz yasalar, biliyorsunuz 2002 yılında Ecevit hükümeti zamanında Ecevit, Devlet Bahçeli ve Mesut Yılmaz hükümeti hükümet olarak ikiz yasaları kabul etti. Arkasından 2003 yılında Haziran ayında 4 Haziran'da Tayyip Erdoğan zamanında meclisten CHP oylarıyla ikiz yasalar geçti. İkiz yasalar o bölgesel özerkliğin orada ayrı bir ekonomi, ayrı bir siyasal yapılanmanın ve hatta ayrı bir devletin hukuki zemini uluslararası hukuka dayandırılarak yaratıldı. İkiz yasalarda şu söyleniyor: farklı etnik grupların yaşadığı bölgelerde halk kendi kaderini belirler, ekonomisi ayrıdır ve kendi kaynaklarına sahip çıkar, kendi yönetimlerini kurar. Buradan Türkiye'den ayrılmaya kadar varan bir hukuki altyapı. Bu hukuki altyapının yaratılmasına Amerika'nın güttüğü siyasi partiler ortak oldular.
Ecevit hükümeti, onun arkasından Tayyip Erdoğan hükümeti ve onunla birlikte bu ikiz yasalara oy veren Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın şimdi geldiğimiz noktada yerel yönetimler, yerel yönetimlerin kuvvetlendirilmesi, gerekirse vergi toplaması, hatta küçük küçük siyasi silahlı zabıta falan adı altında örgütler yaratabilmesi ve bölgesel özerklik şartının da Avrupa'nın Türkiye'ye dayattığı kabulü. Bunu Kılıçdaroğlu savunuyor. Tayyip Erdoğan zaten yapıyor. PKK da bunu savunuyor. Demek ki ikiz yasalardan başlayarak oluşturulan bir siyasi hukuki süreç var. Efendim? Kararsız olanlar, kararlı olan İşçi Partisi var bu bölgesel özerkliğe karşı cepheden mücadele eden. Milliyetçi Hareket Partisi de kısmen bu bölgesel özerkliğe karşı ama bu demin söylediğim gibi ikiz yasaları da kabul ederek ve Tayyip Erdoğan'ları hep yönetime getiren, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasını sağlayan süreçte MHP'nin rolünü biliyoruz. Ama bölgesel özerklik dediğiniz zaman karşı çıkıyor. Ama ikiz yasaları da altında Devlet Bahçeli'nin imzası var. Bakın, Devlet Bahçeli'nin 2002 yılında Nisan ayı diye hatırlıyorum, Ecevit hükümetinin Bakanlar Kurulu kararnamesinde ikiz yasaların altında Devlet Bahçeli'nin imzası var. Kararsız olan, şu anda kararsız olan kim var? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Atatürkçü, efendim, vatansever bir güç var. Onlar kararsız. Onlar kararsız. Yani İşçi Partisi gibi açık cepheden tavır alamıyorlar ama bölgesel özerkliğin yanında da değiller. Kararsız olan bir tavır alıyorlar. Başka güç siz hatırlatırsanız, evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Ama şunu söyleyeyim, bakın burada belki bugüne kadar pek duymadığınız bir şey söyleyeceğim. PKK'nın sonu gelmektedir. Bakın bunu ilk defa söylüyoruz. PKK'nın sonu gelmektedir. Orta Doğu'da bölünme süreci bitti. Suriye Türkiye'yi kurtardı. Suriye, Beşar Esad büyük bir kahramanlık gösterdi Suriye halkı. Büyük kurbanlar verdi. On binlerce, yüz bin üzerinde insanını kurban verdi ve dünyayı, Türkiye'yi kurtardı ve dünyaya da barışı getirecek bir süreçte kendini feda etti. Şimdi bundan sonra göreceksiniz Türkiye'de birleşme süreci gelişecek. PKK'nın tecrit olacağı ve PKK'nın etkisizleştirileceği, tasfiye edileceği bir sürece geliyoruz. Bu da bizim hükümet olmamızın koşullarını aynı zamanda yaratıyor.